Baş günaydın.
Bizde fazla taş var. Biz arkadaşlara söylemişiz. Yetersizse merak etmeyin.
Yok, yeteri. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdiden emeklerinize sağlık. Merhaba değerli arkadaşlar. Günlerdir bütün arkadaşlarımızla birlikte, kadınlarla, gençlerle eşitsiz koşullara rağmen çok güçlü bir seçim çalışması gerçekleştirdik. Ve inanıyorum ki bugün binbir emekle yürüttüğümüz bu çalışmanın sonuçları halkın iradesinin yansıması olarak açığa çıkacak. Diyarbakır kayyum rejiminin en amansızca halkın iradesini gasp ettiği, demokratik siyaset yerine talanın, demokratik siyaset yerine rantın ikame edilmek istendiği Kürt kentlerinden birisi. Bizler burada bütün arkadaşlarımızla birlikte hem mücadelemizi yürüttük hem oyumuzu kullandık. Ben bu vesileyle aslında bizi izleyen herkese sandık başlarına giderek oylarını kullanmalarını, sandıklarına, oylarına ve geleceklerine sahip çıkmalarını iletmiş olayım.